Merhabalar.
Merhabalar, harika bir gecedeyiz. Neler söyleyeceksiniz geceyle ilgili efendim?
Evet. Valla çok onore oldum. Böyle bu geceye davet edilmekten dolayı. Bakalım benim için de değişiklik oldu. Direkt çekimim vardı. Esenler'den buraya geldim. Güzel hazırlandık gece için. Hazırız.
Veliaht'ı soralım hemen. Cannes'da temsil ettiniz efendim.
Evet. Evet.
Neler söyleyeceksiniz Veliaht'la ilgili?
Vallahi çok keyifliydi. Böyle bir güne bir haftayı sığdırdık. Dolu dolu geçirdik. Çok da güzel böyle bir ilgi ve talep vardı. Tabii insanın gururunu okşuyor. Ondan dolayı çok keyifli geçti.
Gurur demişken dedenizin İstiklal Madalyası'nı da taşıdınız.
Evet, evet.
Bununla ilgili neler
Onu da uzun zamandır öyle bir niyetim vardı. Aslında büyük babamın öyle bir fotoğrafı var. Madalyasını taktım büyük babamın babası. Büyük babamın öyle bir fotoğrafı vardı. Hep ben de böyle bir yerde o İstiklal Madalyası'nı taşımak istiyordum. Cannes'a nasip oldu büyük babama.
Etrafın tepkisi peki nasıldı efendim İstiklal
Çok ilgilerini çekti. Çok hatta böyle yani dokunmaya bile çekinenler oldu.
Çok güzel yorumlar da geldi.
Güzel oldu tabii ki de.
Veliaht'ı soralım hemen.
Evet.
Çok kısa sürede çok büyük başarılar topladı. Reytinglerde de birinci geliyor. Neler söyleyeceksiniz diziyle ilgili?
Şükür, şükür. Yani çok güzel gidiyor işimiz. Biz de mutluyuz. Yani inşallah bunun devamını getiririz. Bize de çalışmak düşüyor. <laughs>
Oyunculuk da çok beğeniliyor efendim. Twitter'da hafta tweet yapıyorsunuz.
Ha ne mutlu bana. Vallahi öyle mi?
Evet.
Ne mutlu bana.
Sosyal medyada da çok büyük ilgi görüyor.
Ne güzel.
Neler söyleyeceksiniz bununla ilgili?
Yani tabii bunları duymak insanı motive ediyor. Yani ne mutlu bana eğer rolümün hakkını verebiliyorsam, hikayeye en iyi şekilde hizmet edebiliyorsam ne mutlu bana.
Karaktere gelelim hemen. Zafer'i canlandırmak mı yoksa Timur mu sizin için daha iyiydi?
<laughs> İkisi bir aslında. <laughs>
Evet. Evde
Şimdi tam aslında geçiş aşamasındayız.
Hı hı.
İkisinin de kendine göre zorlukları var. Ama şimdi böyle küçük küçük artık bir geçiş yaşanıyor. Zafer'in hayatına Timur, Zafer'in hayatına adapte olmaya başladı. Ama tabii ki de bazı karşılaşmalar, yüzleşmeler her zaman diğer tarafa çeker.
Geçtiğimiz bölümde de efendim Zafer kendisine Selim karakterine söyledi, açıkladı. Bununla ilgili neler söyleyeceksiniz? Seda Hanım buradan toparlanır dizi dedi ama
Vallahi öyle dediyse <laughs> bile
gerçek Zafer ortaya çıktı.
göreceğiz. Onu vermeyeyim canım, spoiler vermeyeyim. Onu izleyip görelim.
<laughs> Peki o zaman hoş geldiniz diyelim.
Son olarak efendim saati sormak istiyorum ama çok gözümüzü aldı.
Vallahi ben almadım mı, saat mi aldı?
Değerli midir sizce? Hediye midir?
Bu çok değerli Sevan Bıçakçı'nın, onunla bir işbirliğimiz var.
Hı hı.
Sağ olsun bugün de onun bu güzel saatini böyle taşıyorum. Bu özel gecede.
Peki çok teşekkür ederiz.
Ben de bir soru sormak istiyorum. Bundan önce çok yıldız partneriniz oldu. Şimdi Serra Hanım'la partnersiniz.
Hı hı.
Nasıl bir partner?
O da yıldız.
Tabii ki.
Bunu ekleyerek söylüyorum. Nasıl bir partner, nasıl gidiyor işler sizin için?
Çok iyiyiz.
Sosyal medyada çok büyük bir hayran kitlesi oluştu ikiniz adına. O yüzden onlara da bir mesaj olsun istiyorum.
Ne güzel. Yani karakterlerimiz adına Timur ve Reyhan için herhalde bir hayran kitlesi oldu. Çok güzel yani, demek yani hikayede eğer izleyiciler bir uyum buluyorsa, uyum görüyorsa ne mutlu bize.
Serra Hanım Zafer'le Timur'la, daha doğrusu Timur'la Reyhan'ın arasındaki aşk gelecek bölümlerde daha çok ortaya çıkacak dedi ama spoiler vermeden biraz
Teşekkür ederim.
Kimle?
bahseder misin?
Zafer'le mi, Timur'la mı?
Reyhan'la Timur'la, pardon. Reyhan ve Timur arasında.
Ha, olabilir. Sen hep benden spoiler almaya çalışıyorsun.
Evet.
Vermeyeceğim. Ha, zorlama beni.
Peki, hoş geldiniz diyelim sana. Çok sağ olun.
Çok teşekkürler, sağ olun. Ayaklarınıza sağlık.